Olmadı, bir daha dur.
Bunu banlayın ya.
Of.
Ben ben
Yak.
Olmuyor.
Gelişir.
Gel babacığım.
Gelişebilir.
Gel. Gel. Öpüyoruz seni. Kendine çok iyi bak bro.
İyi yayınlar herkese. Teşekkürler.
Eyvallah, görüşürüz.
Sağ olasın abi.
Bakın bakın kim geldi, bakın bakın. Bakın bakın. Ay, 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 dede. Dede. O ne? Biri bir şey yiyor. Alo.
Biri ısırdı la.
Ben cips yiyorum.
Biri ısırdı ya.
Çok geliyor mu sesi? Rahatsız ediyor mu?
Geliyor bura.
Afiyet.
Afiyet.
Barancım nasılsın?
Afiyet de geliyor yani, onu da söyleyeyim.
İyiyim Ferit abim. Sen nasılsın?
Ne oluyor lan? Dur yavaş. Sakin ol. Ben harikayım ya. Takılmaca. İlayda Hanım nasılsınız İlayda Hanım?
İyiyim, teşekkürler. Sizler nasılsınız Ferit Bey?
Harikayım.
Moderasyon ekibi, chat.
Harikayım.
Kolay gelsin.
Selamlar herkese.
Çok teşekkür. Moderasyon ekibi derken onlar benim arkadaşlarım.
Sağ olun.
Harbi mi?
Ark-
<laughs> Şaka yapıyorum.
Mutlu oldum.
Salak hemen harbi video ya yaptı.
Ya. Abi abi.
Siz bir yönetim.
Abi abi.
<laughs>
<laughs> Abi abi.
Ee, çekelim o zaman yeni arkadaşımızı. Bir İlayda'dan ah be abi alalım.
İpini çekiyorsun. Bir dakika. Ay.
Ya bir şey söyleyeceğim. Ee, Discord'da tüm gün Sedef bunu yapıyor ve çok güzel yapıyor. Ben de deniyorum sürekli.
Hemen Sedef'i çekelim.
<chuckles> Ben de deniyorum sürekli ama o kadar iyi yapamıyorum.
Bizim Sedef mi?
Evet evet.
Sedo?
Sezgi.
Ee, Sedef aşağı değil. Gelirse çekeceğim. Sedef alo.
Oh be abi.
Ahbap.
T B T ne o White Hunt?
Merhaba.
Ferit, beklettiğin her dakika megabit düşüyor biliyorsun değil mi?
Sinkep.
Aa Serdar abi. Abi hoş geldin ya.
<laughs>
Durum ne abi? <laughs> Megabit mi düştü?
Ben ah be ah be bekliyordum da neyse. Çok gitmedi. Bir elli megabit kırptık.
Abim senle sabaha kadar konuşayım ya.
Ah be.
<laughs> Nasılsın abi?
Ne haber, nasıl gidiyor?
Bizim harika gidiyor abi. Öyle takılıyoruz. Klasik. Oyun moyun.
Bitti mi taşınma şeyleriniz?
Boş yapıyoruz.
Evet.
Taşınma şeyleri tam bitmedi. Yani şu an geçici yayın odasındayım. Ee, bir yayın odası olsa tam o zaman bitecek de yayın odası daha bitmedi tam ya. Orada bir, bir haftası var.
Ofis?
Ofis okey abi. Ofis gidiyoruz. Sabahları ofisteyim hep.
Aa, iyi, iyi, güzel.
Bir gün gelsene abi ya.
Güzel. İşte bir gün işte bakayım Kaan nerede Kaan? <laughs> Tencere fırlatacağım kafasına ben onu.
Kaan evden çalışıyor. O da gelmiyor ki bu ara ofise.
Evet, biliyorum biliyorum. Biliyorum. Dün bir kestim internetini kendine gelsin diye. Bir gün boyunca.
<laughs> Abi kontrol paneli mi var sende? Şimdi ben benim yayını istediğin zaman kesebilecek misin sen?
Bak şöyle Stream Deck'te tuş atadım. Ferit diyor.
<laughs>
Kuru kafa tuşu var. Basınca gidiyorsun. Deneymek ister misin? Şimdi on bin abone yazık olmasını istemem.
Abi şimdi denesen ne olacak şu an? Vodafone'dayım abi ben.
Yani Oğlum anlamadığın nokta şu. Hani e, Kaan da fık fık Telekom kullanıyor.
Ha, o, o derece diyorsun.
Ha, yani.
Kablo direkt sizin evden geçiyor abi, dünyaya gelen.
Tabii, Arkada, arkada.
Türkiye'ye gelen.
<laughs> Denemeyelim ama. Arada Basıyoruz.
Denemeyelim bence de. Nenvik.
Denemeyelim. Sevdiğimiz bir arkadaş.
Bakacağım Nenvik'cim. Bakacağım. Casper ağlamıyor şu an. Ne yapıyor bilmiyorum. Casper?
Şu an çok mutlu gibi.
Ne oldu oğlum? Hadi sen git aşağı o zaman. Tamam mı? Hadi atla aşağı. Çünkü osuracağım biliyorum. Evet, kimi çektik? <clears throat> Serdar abi, abi abi alalım ya senden.
Yok lan oğlum.
Abi abi.
Bir insandan abi abi. <laughs> Yani bu çıkar.
Hisokatvo. Ee, Hisok. Hisoka iki. on ikinci ayın kutlu olsun. Çok teşekkürler canım. Alo.
Alo. Iron. Eren.
Selam.
Iron nasılsın?
Nasıl?
İyiyim Ferit, sen nasılsın?
İyiyim sağ ol. Nasıl gidiyor hayat?
E, gidiyor, çalışıyoruz, okuyoruz bir yandan. Bir şekilde.
Yaş kaç abi?
yirmi bir.
yirmi bir yaşındasın. Ee, nerede çalışıyorsun?
Kendi şirketimde.
Kendi şirketinde. Kripto şirketi mi?
Aynen. Yazılım şirketi.
Hmm, yaklaştım.
<laughs>
Ne yazıyorsunuz?
Ee, yurt dışında çalışıyorum genel olarak sadece.
Hmm, freelancer, yurt dışı, dolar.
Türlü türlü yazılım Var. Aynen. Freelancer, dolar üzerinden. Güzel.
Hı hı. Güzel. Bu aralar mutlusundur o zaman.
Ee, <laughs> yorumsuz.
Çabuk atın bunu, vatan haini.
<laughs>
Ee, Eren. Eren'di değil mi?
Evet.
Ee, beni ne zaman tanıdın abi? Nerede tanıdın?
Bir, sen iki bin on yediden beri seni takip ediyorum. Ee, seninle aslında iki yıldır sabınım. Biraz geçmişimiz var seninle. Şöyle ki Battlefield beş mesela ilk çıktığı gün sen ben Rauf oynamıştık.
Öyle mi?
Ee, tabii.
Ben de geçmişimiz var deyince.
Ee, <laughs>
Ah lan.
Allah
Ah be abi.
Oğlum.
Battlefield beş oynamıştık. Sen ben Rauf.
Evet.
Böyle zaten nick yabancı gelmedi. Gene aynı mıydı nick?
Yok, Gecelerin Lord'u nickim.
Olmadı yalan. Aa, Gecelerin Lord'unu tanıyorum bu arada.
<laughs> Evet.
Ne tanıyorum bu arada gerçekten.
Evet.
Hatırlıyorum yani. Senle birkaç oyun daha oynamıştık biz Gecelerin Lord'uyla. <laughs> Ya ne sallama ya.
Evet. Aynen.
Hayır abi, tanıyorum gerçekten ya.
Aynen abi Ferit.
Tuttu tuttu.
Aynen abi. Gecelerin Lord'u abi.
Bu sefer oldu abi.
Öncesinde önce ön- bir önceki nickim de Web Tekno editörüydü.
Aynen.
Onu hatırlamıyorum bak, yalan olmasın.
Aa! Ben hatırlıyorum.
Peki harbi web tekno editörü mü?
Abi
Aynen. Hatta bir ara böyle bir hafta falan sana her, her yayın başlangıcında böyle beş dakikalık günün haberlerini atıyordum. Sen de okuyordun. Öyle bir şey de vardı. Öyle bir geçmişimiz var.
Sen hatırlamıyor musun Ferit onu?
Doğru, onu da hatırlıyorum.
Heh, heh, yaşa.
Aynen.
Onu da hatırlıyorum.
Aynen abi.
Riddick sen ne diyecektin?
e, abi zınka bakar mısın? Bir S S attım arkadaş hakkında. Böyle bir alışkanlığı var arkadaşın.
Ne yaptın lan?
Tarihlere dikkat.
Yayında göstermeyelim.
Yok, gösterilebilir. Abi yaklaşık birkaç yıldır gelip bunu yazıyor belli aralıklarla.
Yani
E, haklı abi.
inanılmaz.
Doğru.
Doğru. Doğru.
Her ay, her ay gelip yazmış.
Var öyle bir alışkanlığımız ya.
Abi çok
Bırakamıyoruz.
yani ne denir?
Alarm kuruyor musun bunun için?
Yok.
Abartma demek istedi İlayda.
Keyfi.
<chuckles>
Oğlum bilmediğim bir D C mi var?
Ah be abi.
Hayır yok, şeydeyiz, Vıtıcın D C'sindeyiz. Ama gizli odadayız, o yüzden göremiyorsunuz siz. Boyun kaç abi?
Ah bu.
Abi boyum bir yetmiş sekiz.
bir yetmiş sekiz. Niye chatten biri
Sen yaşın senden.
İyi iyi.
iki sıfır üç yazdı? Yok, sormamın amacı chatten biri iki sıfır üç falan yazdı da.
O ne ya?
<coughs> Peki bir ah be abi mi?
Ah be abi.
Olur. Olur. Olduğu kadar.
O iyi.
Kafi.
Kabul edilebilir.
Bir Baran'dan alalım ah be abi.
Oh bu abi.
<laughs> Güzel.
Nice.
Aferin Baran.
Çok iyi. Çok iyi.
Geliştirmiş, çalışmış.
Ya bu paspas için her gün çalışıyorum abi. Her gün.
<laughs>
Her gün.
Ferit odalar niye gizli abi? Millet sizi gördükçe daha çok giriyor odalara, daha aktif oluyor D C'ler. Ne yapacaksınız abi?
Açayım abi, tamam abi. Neymiş bu kadar?
Niye? Burayı mı? Burayı açma ya. Bırak, ne yapacaklar görüp ya?
Yok abi. Tabii.
Doğru abi.
Yo bırak görmesinler kanka.
Gizli olsun abi.
Aa.
Ridek.
Nasıl yani?
Yok kanka, şaka yapıyorum.
D C'ye girip aa Ferit de D C'de, o zaman ben de gireyim D C kullanmaya başlayayım mı yapıyorsunuz yani?
Ne?
Bu ne saçma bir şey ya. Ahmet Ceki on yirmi dokuzuncu ayın kutlu olsun abi. Çok teşekkürler, çok sağ ol. Evet mi?
Aa.
Ya var ya, siz çok kolay manipüle olursunuz ha chat. Emre Kah on iki aydır.
Bana.
Çok teşekkürler, çok sağ ol canım. Bana deme sakın bak. Manipüle oluyorum.
A.
Nenvik bu ne abi? Ne yaptın? Videoya mı çektin oğlum? <laughs> Hasta herif ya.
Bir saniyelik video yükleniyor mu ya YouTube'a?
Tabii.
Tabii. Tabii.
Ee, Eren çok teşekkür ediyorum ya. Kendi çok bir, bir şey söylemek ister misin?
Ben teşekkür ederim.
Sen benim eski izleyicimsin. Ben de gördüğüm bir hata, yanlış veya pozitif bir şey. Pozitif bir şey söylersen daha iyi olur.
Ya şöyle diyeyim.
Öyle.
Ferit adamdır.
Eyvallah cansın.
Aynen öyle abi. Aynen öyle.
İlla ki vardır ama ben de gördüğüm bir piçlik.
Yok be abi.
Aa, piçkilikler var Ferit'te.
Ama o da benim makaram Sami.
He, abi makarası orada.
Aynen öyle. Çok teşekkür ederim abi.
Herkeste var piçkilik.
Çok sağ ol. <clears throat> Çok sağ ol.
Hele Burak'ta. Ha.
Beni böyle hunharca eleştirecek var mı götü yiyen amına kodum çünkü gel hadi.
He.
Var mı? Çekin bakayım. <laughs> Yo yo gerçekten çeksene, bir boğuşalım onunla.
Güreşsin amına koyayım.